Merhaba arkadaşlar, benim adım Olcan. Şimdi ilk videomda sizlerle beraber Clash Royale'in hilelisini indireceğim. Kanalımın ilk videosu olduğu için lütfen buna en az elli like gelsin. Lütfen. Şimdi arkadaşlar ilk önce hileli Clash Royale'imize bakacağız. Bakalım nasıl bir şeymiş. Siz de görün. Çok güzel ve çok güzel, yani iyi bir şey. Arkadaşlar başlarda böyle güncelleniyor diyebilir. Her zaman öyle yapıyor zaten. Başta güncelleniyor diyecek. İşte arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi paramız bir milyon. Taşımız da bir milyon. Arkadaşlar bunların maksimum olduğuna bakmayın, ben yükselttim. Normalde size gelince hepsi birinci seviye olacak. Ve deste de benimkiyle aynı olmayacak tabii ki de. Bu desteği ben kurdum. Neyse arkadaşlar savaş yapalım bakalım. Güzel geçecek mi göreceğiz. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada gelmeyen kartlar şu anda oyunda. Aldık arkadaşlar o kuleyi. Şimdi ben hallederim işi. Ben oradan üç taça bir gideyim. Onlar bana saldırsın, umurumda bile değil. Biz oradan üç taçı aldık arkadaşlar. Boşuna uğraşmasın. Allahu Akbar, adam kazandı ya. Neyse. Ben desteme galiba alev topu falan koymam lazım. Alev topunu max seviyeye çıkaralım, öyle koyacağım arkadaşlar. Çünkü kıvılcım mıvılcım atarsa bana alev topu yenebilsin yani. Tabii kıvılcım alev topu nasıl yenecek diye düşünüyorsanız en azından yüzde elli canını götürsün. Sonrasını ben hallederim. Neyse. dokuzuncu seviye alev topu oldu. Şimdi onu maksimum yaptık. Evet, maksimum alev topu. Bir dakika. Aa, aynen maksimum. Kullanıcı da neyin yerine sokalım? Bence roketin yerine sokalım.
Bakın arkadaşlar, bunlar her zaman burada duruyor. Biz savaş yapıp geri geldiğimizde hala burada olacak. Hmm, hangisini seçeceğim? Havan. Oh yes, dev iskelet çıktı. Arkadaşlar bundan efsanevi gelmesi tam anlamıyla garanti yani. Bakalım hangisi çıkacak ve buz büyücüsüyle kıvılcım. Ben kıvılcımı seçerim. Arkadaşlar destemde buz büyücüsü de vardı. Aşa aşağılarda bir yerde olmalı. Neyse arkadaşlar, işte böyleydi. Arkadaşlar bir şey daha söyleyeyim. Gördüğüm şey, mesela diyelim turnuvaya girdiniz bu hesapla. Kaybettiniz diyelim. Kaybetseniz bile buraya çarpı atılmıyor arkadaşlar. Çünkü ben bir kere kaybettim ve buraya çarpı atılmadı. İsterseniz deneyelim. Arkadaşlar şimdi maç oynamayacağım. Bekliyorum. Hadi lan bir şey atsana. Neyse mega şövalye atalım. Adam da atsın bize bir doktor. Tamam artık bir şey atmayacağız. Ya da şunu öfkelendirelim. Tamam artık hiçbir şey atmayacağız. Adam bize saldırsın. Biz oradan bir taç alalım, o bana yeter. Bir de bir klon atalım. Tamam arkadaşlar, o bana oradan alacaktır. O beni oradan alacaktır. Düşman da aldı. Tamam aldı o. Tamam mini Pekka'yı attı. Tamam işimiz bitti arkadaşlar. Allahu Akbar. Galiba onu yeneceğiz diyordum tam. Arkadaşlar deniyoruz şu an, gerçekten bittik. Tamam. Gene cellat attı geride. Arkadaşlar bakalım şimdi çarpı atıldı mı? Çarpı atılmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gözünüzün önünde savaş kaybettim ve çarpı atılmadı. İşte gerçekten öyleymiş. Bu arada arkadaşlar burada klan yok. Ben aradım klan mı lan, yok. Neyse bir süper büyülü sandık açalım. Ondan sonra indirimini göstereceğim. Arkadaşlar Efso gelmedi. Neyse artık indirilimine geçelim. Arkadaşlar işte oyunumuz böyleydi. Tamam. Şimdi ben linki alıp geliyorum arkadaşlar. Link bu arada şu oyunda. Bunu da YouTube'da bulabilirsiniz. Dev kartlar yazın. Dev kartlar Clash Royale yazın, çıkması lazım. Ben linki alıp geliyorum.
İşte arkadaşlar bir süre sonra burada size yeni haber, güzel haber, işte güncelleme var diyecektir. Ben oradan gittim. Size de orada YouTube'da linkini bulup indirebilirsiniz. Gerçekten oluyor arkadaşlar. Ben bunu oynadım. Birkaç gün girmedikten sonra bir baktım güncelleme var diyor. Ben de bastırdım, güncelle dedim. Evet işte geldi. İyi haber, oyunun yeni bir sürümü var diyor. Burada güncelleye basın siz. Yalnızca bir defa. Tam bekleyeceğiz. İşte arkadaşlar başlarda böyle bir şey geliyor. Ondan sonra açılacak sayfamız. Evet geldi sayfa. İşte sayfa böyle. Clash of Lights. Aşağılara iniyorsunuz. İniyorsunuz. İşte burada Col Royale olacak. Ona dokunmuyoruz. Şu Download bir nokta dokuz nokta sıfıra bastırın. Bekleyin şimdi. Burada bir reklam sayfası var. Şurada lütfen beş saniye bekleyiniz diyecek. Evet bekleyeceğiz. Bittiğinde bastırın buna. Bekliyoruz. Tamam geldi. Explore G R Servers diyecek burada. Aşağılara indirin. Bu Powerful Server değil. Bir dakika lan. Bu Powerful Server değil. Server bir. Buna Server bire bastırıyoruz. Android diyoruz. Server birin Android yerine bastırın. Burada yan sayfada reklam sayfası açılabilir. Yan sekmede reklam sayfası açılabilir. Biraz bekleyin. Tam reklamı geçti. Evet, indirme işlemi başlatılıyor diyecek. Böyle bir şeye gelecek size. Ben şunu iptal edeyim. Bu indikten sonra giriyoruz. Burada Col Royale olacak. Yükleye bastırıyoruz. O inecek. İlk başlarda ilk başta güncelleniyor vermesi lazım. Açılmayanlar için bir şey söyleyeceğim. Eğer açılmıyorsa tekrar tekrar deneyin. Arkadaşlar bu arada bu Golem Land Royale'de öyle oluyor. Bağlantı kesildi falan diyor ama siz bastıra bastıra devam edin. Açılana kadar. Ben öyle denedim arkadaşlar, oldu yani. Yaptım, oldu. Eskiden Col Royale'de bende açılmıyordu. Artık açılıyor. Neden bilmiyorum ama. Neyse. Yükledikten sonra arkadaşlar oyununuz geliyor. Ben bu adımı Clash of Lights'tan değiştireceğim ya.
Arkadaşlar bu arada burada adımız oyun böyle geliyor şimdi. Güncelleniyor, çıkacak burada. Tabi sizde biraz daha sonra geliyor, güncelleniyor. Evet. Evet evet evet. Aynı zamanda gelmesi lazım. Güncelleniyor diyecek burada, evet. Geldi bile. Ben bir adımı Clash of Lights'dan değiştireceğim ya. Sezonlar yüksekliği şu anki sezon. Efsane kupalar altı bin dört yüz. Turnuva istatistikleri. Bir dakika. Kral Kulesi on beş yüz. Gelen kutu. Clash of Lights. Welcome to Clash of Lights Royale. Make to follow us on Twitter. Subscribe your YouTube channel. Arkadaşlar neyse ben bir adımı değiştireyim. Hmm, ne yapayım adımı? Hmm. Hacker Gamer yapsam. Dur yanlış. Şunu çekeyim. Adımız Hacker Gamer oldu. Ya da sen. Adım niye sen? Ha, Hacker Gamer'mış. Ben adımın sen olduğunu zannettim. Arkadaşlar benim savaş destem maksimum. Hepsi maksimum. Bakabilirsiniz. İşte arkadaşlar. Bir dakika. Geç arkadaş aşağılara indirelim. Burada bir tane daha olacak başarı. Tamam. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bir dakika. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada durun ya. Gitmeden önce bir sandık daha açayım. Öfke olsun. Öfke. Öfke çıktı ikili. Şimdi gene Efso geliyor. Arkadaşlar bundan Efso gelmesi garanti. Ender sıradan çıksa bile Efso geliyor. Bakın parlıyor. Şimdi geliyor. Ekran görüntüsü alacağım ve geldi. Tamam. Ekran görüntüsü aldım arkadaşlar. Gece cadısı. Buradan da bir ekran görüntüsü alalım. Tamam. Şimdi videoyu bitirebiliriz. İşte arkadaşlar gelmemiş kartların arasında tabii ki de top arabası, uçan makine, mega şövalye var. Başka gelmeyen kart yok sonuçta. Neyse arkadaşlar ben videoyu burada bitiriyorum. Görüşmek üzere.